Hatay'da tarih var. Tarihi hisset. Selevka Piera Antik Kenti. Samandağ'ın beş kilometre kuzeyinde denize hakim Kel Dağı ile Musa Dağı'nın Akdeniz'le kucaklaştığı, Asi'nin hayat verdiği ovada kurulmuş antik bir şehirdir. Şehir, birinci Selevkos Nikator tarafından milattan önce üç yüz yıllarında kurulmuştur. Ayrıca yakınında bulunan Kel Dağı eteklerinde Paleolitik çağa tarihlenen mağara yerleşimleri vardır. Helenistik çağda bu şehrin kurulmasındaki en önemli neden Akdeniz'e egemen olma isteğiydi. Dünyanın en uzun sahillerinden birisi Samandağ'dadır. Çevlik sahilleri, deniz kaplumbağaları için yumurtlama noktalarından biridir.
Vespasianus Titus tüneli yaklaşık bir kilometre uzunluğunda, ortalama yedi metre genişliğinde, yer yer altı metre ile yedi metreyi bulan yüksekliğe sahip aslında bir e, suni bir e, su yatağı olarak uygulanmış bir projedir. E, Değirmendere e, suyunun e, getirdiği alüvyalden e, iç limanı korumak için e, uygulanmış olan e, bir suni yatak şeklinde e, nehrin, yani derenin, Değirmendere'nin sularını e, kentin iç limanına e, herhangi bir zarar vermeden kentin dışından dolaştırarak e, suyun e, akıtılması hedeflenmiştir. E, fakat e, bu proje çok yönlü bir projedir. Çünkü sadece suyun akıtılması değil, aynı zamanda limanın korunması, aynı zamanda suyun kontrollü olarak e, kullanılması nedeniyle de bir baraj projesidir aslında. Ve e, iki büyük imparatorun adıyla anılır. Bir Vespasianus e, ve e, Titus e, döneminde yapıldığını e, tünelin girişindeki ithaf yazıtından öğrenmekteyiz. Fakat e, tünelin duvarlarında çeşitli e, mezar ithaf yazıtları bu projenin uygulanmasının aslında milattan sonra altmış dokuz ile seksen bir yılı yılları arasına e, yerleştirilir e, tarih olarak. <clears throat> Fakat e, bu mezar ithaf anıtları aslında bu projenin milattan sonra ikinci yüzyılın ortalarına kadar sürdürülmüş olduğunu e, göstermektedir. En son e, mezar ithaf yanıt, e, yazıtı yaklaşık olarak milattan sonra yüz otuzlara tarihlenmektedir. Nitekim bu e, proje uygulanırken e, üzerinde e, kimi yerde kapalı e, kayayı oyarak e, kapalı bir tünel şeklinde şekillenmiş. Kimi yerde ise dere yatağının kenarını, su yatağının kenarını örerek duvar şeklinde e, şekillendirilmiş. E, yarı kapalı, yarı açık e, tünel ve e, kanaldan e, oluşmaktadır. Bu şekilde uygulanmıştır proje. E, nehir yatağının e, son derece coşkun bir e, su birikintisi, su debiye sahip olduğunu tünelin e, vadisinde, dibinde, tabanındaki e, derin oyuklardan e, görmekteyiz. E, aslında e, nehir yatağının ağzına ayrıca bir de e, saptırma perdesi örülerek e, nehir yatağının doğal akışı değiştirilmiştir. Bu şekilde uygulanmıştır. Hem kentin su ihtiyacını karşılamış, hem kentin su baskınlarından, ani sel baskınlarından, e, baskınlarına uğramasının önüne geçilmiş. E, çok yönlü bir proje olması nedeniyle de ünik bir projedir. Yani benzeri neredeyse bu denli e, büyük proje, uygulanmış proje yoktur Akdeniz dünyasında. E, tabii Seleukia Pieria kendi vaktinin, kendi zamanının önemli liman kentlerinden bir tanesi ve Roma'nın e, askeri gücünün military base'i olarak, askeri e, limanı olarak da kullanılmış. Ticari ilişkilerini de buradan yürütüldüğü için, yürüttüğü için kente ayrı bir önem vermiş. Çok büyük bir yatırımdır aslında bu o anlamda o dönem kentleri kenti için. Çünkü Doğu Akdeniz'de iki tane önemli limanı vardır. Biri İskenderiye'dir, diğeri Seleukia Pieria'dır.
E, ve Seleucia Pieria'ya bu anlamda özel bir önem e, vermiştir. Aslında tarihsel süreç içerisinde Seleucia Pieria'nın bulunduğu coğrafya, yani Asi Nehri Deltası, e, deniz ticaretinde hep önemli olmuştur. E, bulunduğumuz kente hemen sekiz kilometre kadar güneyinde Asi Nehri'nin üzerinde bir yine Demir Çağ'da liman kenti Almina bu gerçeği bize anlatır. E, ve Tunç çağlarında e, Amikova'sında Alalah'la birlikte e, deniz ticaretini yöneten, yönlendiren bir ticaret istasyonu olan Sabuniye yine aynı şekilde bu bölgenin e, liman ticareti, liman ve deniz ticaretindeki önemini göstermektedir. Selevkoslar döneminde de liman yapılarak e, bu o, faaliyet, etkinlik sürdürülmüş ve kendi döneminin büyük devletlerinden, büyük şehirlerinden birisi olmuştur. İşte e, Titus Vespasianus ya da ilk adıyla söyleyecek olursak Vespasianus'tur ilk projeyi başlatan, daha sonra Titus sürdürmüştür. E, onların döneminde de bu o, o, deniz ticaretine ve Seleucia Pieria'nın e, yaşatılması, limanının yaşatılmasına verilen önemi bir anlamda da e, göstermektedir.
Titus Tüneli'nin çok yakınında bulunan Antik Yunan ve Roma dönemlerinde yapılmış kaya mezarları, halk arasındaki diğer adıyla Beşikli Mağara'da ilçedeki önemli ören yerleri arasındadır. Geniş bir alana yayılan mezarlık, yüksek ve kayalık yamaçlara oyularak yapılmıştır.
Beşikli mağara olarak adlandırılmasının nedeni, ortadaki geniş bölümde yer alan iki mezarın beşiğe benzetilen süslemeleridir. Mağara girişinde yer alan sütunların arkasında, dağın içine doğru oyulmuş ve içeriye doğru gittikçe genişleyen bölüm içerisinde doksan üç adet kaya mezarı yer almaktadır. Mağara tavan süslemelerinde istiridye kabukları ve çiçek motifleri kabartmaları bulunmaktadır. Yunan ve Roma dönemlerinde yapılan bu mezarlık alanda şehrin ileri gelenlerinin gömüldüğü düşünülmektedir. Titus tüneli ve kaya mezarlarının yakınında Dor Mabedi kalıntılarını görmek mümkündür.